Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Çarpan Kings oynayacağız. Ama bugün yanımda bir konuğum var.
Göster.
Yağız Ali. Bir dakika, görüntümü açıp hemen size gösteriyorum. Şu anda telefonda konuşuyoruz. Çarpan Kings oynayacağım. Yağız Ali hoş geldin.
Gördün mü?
Hoş bulduk.
Gösterelim.
Bak şöyle Yağız Ali de. Telefonla biz Yağız Ali'yi konuşacağız zaten. Evet, şimdi Çarpan Kings'e giriş yapacağız. Yağız Ali de yapacağız. Ama biz şöyle bir ayarlama yapamadık arkadaşlar. Yağız Ali ile birlikte oynayamayız. O yüzden bir ben farklı, Yağız Ali farklı oynayacağız.
Anne.
Evet, şu an oyuna girdim. Yağız Ali sen de gir. Şöyle size Yağız Ali şu anda gitti. Gelecek o. Girmiş herhalde.
Geldim Emin.
Çarpan Kings'e girdin mi Yağız Ali? Arkadaşlar Yağız Ali yerinde duramıyor şu anda.
Geldim. Girdim ben.
Ben giriyorum şu anda.
Girdim.
Lan
Oyuna giriyorum ben.
ben de giriyorum kanka.
Girdim bile ben oyuna.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kanalıma like atmayı unutmayın. Çünkü çok az abonem var ya. on abonem var. Böyle olmaz ki.
Çoğalalım. Çoğalalım de.
Çoğalalım böyle, çoğalalım. Sizden e, yirmi aboneye çıkalım bari ya.
Emin.
O kadar çok istemiyorum.
Oyuna girmedim mi?
Ben şu anda giriliyor.
Ben girdim bile.
Hadi be hadi. Arkadaşlar Zoba'nın ikinci bölümünü çekmemi istiyorsanız bu videoyu like atmayı unutmayın. Rica ediyorum artık yirmi, yirmi abone olalım bari ya. yirmi abone. Çoğalalım böyle. Aa, babam arıyor. Arkadaşlar şu anda babam aradı. Reddetmek zorunda kaldım.
Emir bir daha ararsa açalım ama Yağız Ali'yi kapatırsın.
Bir daha ararsa Yağız Ali açacağım babamı. Çünkü biz bir iş konusunda şey iş konusunda konuşuyoruz.
Ne iş konusu Emin?
Hiçbir konu, şaka yaptım. Öylesine arıyor. Bak Yağız Ali babam arıyor. Ben şu anda babamla konuşmam lazım arkadaşlar. Videoyu durdurmam lazım.
Durdursan ya.
Arkadaşlar babamla konuştu annem ve bu arada Ee, araba açıldı da.
Az bir işim var. Az bir işim vardı. Az falan.
Az bir işim vardı. Yani evet babamla konuştum demeyelim. Bir az işim vardı. O yüzden hem oyuna da girildi hem de bir şeyde Yağız Ali girdi.
Araba sesini duyuyor musun?
Efendim?
Araba sesini duyuyor musun?
Evet. Şu anda şu anda ben oyuna giriyorum. Benim arabam böyle arkadaşlar. Size bir göstereyim. Ah, düştü lan Yağız Ali. Eh, tamam. Arabam böyle. Şimdi bu arabayı satmaya gideceğiz arkadaşlar. Sizin birlikte. Sizinle. Hemen şöyle. Yağız Ali, ben baba oyunda yazıyorum. Bakalım olacak mı? Yağız Ali şu anda geride oynuyor. Onun da güzel bir arabaları var. Evet.
Emir ya bir yere giremiyorum.
Araba alacağım da. Ee, işte sonra
Kanka senin te telefonun bir telefonun şarjı bitiyor.
Emir oyun sesi. Benimkisi de on.
Ya. Şu an arkadaşlar oyuna girildi hemen.
Gerçek.
Arabamı satmaya gidiyorum. Nereden gidiliyordu? Şuradan mı?
Emir hatırlamıyor musun?
Sağ sol köşe. Hatırlıyorum ha. Tamam, buradan gidiyorduk. Buradan mı gidiyoruz? Bakayım. Ah, çarptım.
Ay ben de çarptım.
Ve arabaya hiçbir şey olmamış.
Emir sattığını gördüm.
Neredesin?
Yemin ederim burada.
Hani?
Araba satmıyor.
Yo. Ben daha araba satma yerine gelmedim bile. Geliyorum, yoldayım. Şurada benzincinin yanındaydı herhalde. Sen ben öyle hatırlıyorum. Benzinci var ama burada.
Gelsin ama.
Araba satma yeri orada. Aa, nereye yanlış yer. Nereye yanlış yer. Ah. Yanlış yere gittik arkadaşlar. Buradan değil. Ve arkadaşlar araba hasar görmüyor. Aslında hasar görmesi lazım. Ama görmüyor hasar şu anda. Araba bir çizik bile yok.
En başa geri döneceğim. Para, bir yandan da para arıyorum. Param yok. sekiz bin falan var. Şuradan hemen olduğum yere tekrar geri dönüyorum. Arkadaşlar oyun bedava ve oynayabilirsiniz. Car Parking adı. Lan dur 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 dur.
Bak.
Heh.
Çok kolay bu oyun.
Aynen, bayağı bir kolay aslında oyun. Ve çok da eğlenceli ve online.
Emir bile bitmez öğren.
Kanka şu anda sen benim herhalde yanımdan geçtin.
Ha. Ben seni gördüm ki.
Polis arabası geçti yanımdan. Şu anda ben gidiyorum. Ah, yanlış yere dokundum. Ah, gidiyorum şu anda. Elim böyle, elim kapatabilir kamerayı. O yüzden kapatmamaya çalışıyorum şu an. Nereden dönecektik? Yolumu kaybettim. Yolu kaybettik ya. Şuradan mı? Ben bir tane buradan bir yer buldum. Şuraya da şuraya. Buradan mı?
Emir araba çok kötü düştü.
Ha. Aa, çarptım. Kanka araba yerini hala bulamadım ya, satma yerini. Unuttum. Biliyordum ben aslında. Aa, çarpma çarpma, araba pert oldu. Şu anda arabanın ön tarafı ezilmiş. Evet. Ay şu anda bayağı gitmiş araba. Araba satma yeri nerede acaba ya? Hala bulmaya çalışıyorum ama yok.
Emir,
Efendim?
sana biraz arabanın halini göstereceğim. Bir çıkayım mı buradan?
Hala şu anda yolu bulmaya çalışıyorum. Ve geldiğimiz yere tekrar mı geldik?
Emir bak bak arabanın halini göstereceğim. Emir bak bak Emir.
Bakayım.
Bak Emir, bu ön tarafı.
Oo!
Bak bu da arka tarafı.
Aa, araba pert olmuş.
Çalışmıyor Emir şu an.
Nasıl?
Çok zor çalışıyor.
Emir içi de leş gibi.
He, buldum şu anda.
Beni mi?
Hayır, seni değil.
Emir araba şu an çok yavaş gidiyor.
He. Kanka sen arabayı öyle bir çarpmışsın ki.
<laughs> Emir büyük araba çok.
Ben şu anda araba araba satma yerine geldim. Araba satma yerine geldim şu anda. Evet. Şu anda kanka ben araba satıyorum.
Emir şimdi arabanı tamir ettiriyorum.
Arabamı kaç T L'ye satayım?
Ben böyle ettirdim arabanı.
yedi bin. He, yetmiş yedi bine satayım.
Emir ben bir dakikaya
Yok, yetmiş yedi bin olmasın ya. Bu kadar satacağım. Paranız olursa gelsin. Hadi bakayım. Sattım. Arabadan da satayım. Kanka arabanın şu anda önü gitmiş.
geldim.
Ön pert. Şu anda arabamı sattım. Oo, arabaya bak. Arabayı alayım mı?
Emir videoyu kapat istersen.
Niye?
Kapat işte.
Arkadaşlar şu anda yazıları kapat diyor. Herhalde insan şu anda meşgul. Görüşürüz o zaman. Abone ol olduysanız bay bay.
Emir.